Abla bak buraya bir sürü şekerlemeler, ondan sonra cipsler, şekerler, çikolatalar falan getirdim. Gel de film gecesi yapalım. Şuna yiyeyim diyecektim de yiyemiyorum ya çıkmıyor bu. Hmm, hadi gel hadi gel.
Hiranur ben zaten buradayım. Ne film izleyeceğiz?
Köpek filmi izleyelim lütfen. Enes abimi de çağıralım. Enes abim de gelsin. Nerede o ya? Hiç gözükmüyor.
Enes abi hadi gel Cookie seni çağırıyor.
Oo, oğluşum beni özlemiş ya. <laughs> Ya oğlum oğlum sen beni mi çağırdın ya? Sen beni mi çağırdın ya? Ha? Beni mi çağırdın sen? Ha?
Ay seni çağırdı evet elli kere sordun.
E bakmıyor bana şimdi de. Geldim şimdi de bakmıyorsun.
Beni istiyor.
İstemiyor seni.
E istedi daha demin.
Yani
Çocuklar. Ay Cookie. Ne yapıyorsunuz?
e, Hiranur dedi ki film gecesi yapalım dedi.
Denge yürüyüşü mü?
Ama ne izleyeceğiz bilmiyorum.
He. Ay, Cookie'ye göre bir film vardı. Böyle köpekler o filmi çok seviyormuş.
Ha, ben biliyorum ben biliyorum ben izlemiştim.
Allah Allah.
İzlemiş miydin? Herhalde seninle birlikte görmüş olabiliriz. O filmi açın izleyelim bence.
Ne ismi?
İsmini bilmiyorum.
Denge yürüyüşü yapıyorum.
Köpek filmi yazın belki bir şey çıkar. Değil mi oğlum benim? Değil mi oğlum benim? Bal oğlum benim ya.
Açıyorum.
Oğluma bir film açalım. Aç bakalım hadi.
Ay.
Ay şimdi film açalım.
Evet.
Lan! Kırmızı el var.
Ay, nerede
Nerede?
Kırmızı el var.
nerede?
Abi sen hayal mi görüyorsun? Hiçbir şey yok.
Hani ya?
Lan ne hayal gördüm orada k- kirişin arkasında kırmızı el vardı.
Ya yok ya.
Abi hayal görüyorsun ya.
Ya ne hayali Allah Allah gördüm diyorum.
Çok tatlı.
Ya ben ne diyorum siz ne diyorsunuz? Kırmızı el vardı kırmızı.
Ya yok yok.
Ya Enes nerede var hani yok bir şey ya.
El var gördüm.
Yok abi.
Uçtu mu?
Ne bileyim ben.
Hayır, hiçbir şey yok. Herhalde hayal gördün.
Vardı. Işınlandı.
Hayal görüyorum.
Bence de hayal görüyor. Ay hasta oğlum bu köpeklere ben ya. Hepsi birbirinden güzel. Şunlara bakın.
Keşke hepsi bizim olsa.
Bizim olsa?
Oy.
Tiplere bak.
Yok o kadar değil yani. Bir taneye zor bakıyoruz. Değil mi?
Evet.
Bir tane yeterli ideal yani bence.
Bence de.
Işığı yak bakayım bari Hiranur var mı oralarda bir şey? Ay ne oldu? Kırmızı elme. Zeynep Hiranur da görmüş.
Ya yalan ya.
Havada uçuyor.
Nasıl ya? Nasıl havada uçuyor ya? El nasıl havada uçabilir?
Ya uçuyor.
Enes?
Ben de gördüm dedim sana.
Böyle siyah siyah tırnakları var- var.
Bilmiyorum.
Uzun uzun elde kırmızı.
Ha, cadı eli.
Evet.
Cadı mı var evimizde?
Evet.
Ya
Ama bir dakika. Bir daha bakacağım. El havada uçmuyordu galiba.
ne yapıyor?
Var orada el uçmuyor.
Eli uçmuyor diyor. <laughs> Köpeği ezeceksin şimdi. Cadı eli diye.
Cadı mı?
Değil mi?
Cadı var evde.
Cadı var. Ne yapacağız?
Gerçekten mi ya? Ben hala inanmıyorum.
Evde bir tane cadı var zaten.
Gidelim, gidelim araştıralım, bulalım, evimizden kovalım.
Hadi.
Yürüyün. Anca beraber, kanca beraber. Yukarıya gidiyoruz. Burada kimse yok görünüşte yani.
Evet.
Koki ne oldu? O da yukarı gelmek istiyor.
Sus oğlum sus.
Götürmezsek burada çok avlar. Bak bak çıkıyor bak. Çık hadi çık.
Gel.
Çık.
Gel.
Kibar iki tane anca çıkabiliyor.
Gel.
Hadi oğlum hadi bir cesaret. Koş. Yürü. Gelmezsen gidiyoruz. Koş koş koş.
Düzgün koşsana ya.
Ay Cookie bir dur.
Ay hani burada var mı bir şey?
Yok.
Ya bir şey diyeceğim.
Bakıyoruz.
Biz hala görmedik.
Ha.
Ben olduğunu düşünmüyorum. Bence bizi kandırıyorlar.
Ay bize şaka mı yapıyorsunuz yoksa?
Ya size şaka yapacak halim yok.
Hayır.
Ha, neyse şu anda burada kimse yok. Zeynep'in odasına baktınız mı? Yok.
Evet.
Yo.
Zeynep'in odasına da bir bakalım.
Ya.
Hadi bakalım.
Ya al ya.
Koki gel oğlum gel gel. Gel annem gel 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 gel. gel. Bal oğlum benim.
Geldim. Geldim.
Var mı burada bir şey?
Yok.
Asayiş Berkemal.
Ne?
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 Asayiş Berkemal. Polisler öyle diyor ya.
Yok. Hiçbir şey yok.
Hadi odamda bunu oynayalım.
Yok yani temiz demek yani temiz demek.
Odamda bunu
Evet.
O zaman biraz şunun ay şunun su çevirmesini oynayalım susmayacak yoksa.
oynayalım.
Gel.
Oynayalım.
Hadi bakalım Hiranur.
On olan kazanır.
Yuh. On olmaz. Herkes ikişer kere. Hadi bakalım. Düştü.
Water bottle challenge.
Aa, kazandın. Düştü. Gene düştü Enes kaybetti. Aha Zeynep bir. İki.
Ben de, ben de yapacağım üç kere.
Zeynep kazandı.
Ha Zeynep kazandı.
Ben de.
<laughs> Bir tane daha yap hadi.
Yapamıyor.
Taşta yapacağım.
Tamam taşta yap bir de ay.
Yapamıyor.
Sen çok yaptın. Sen bir tane bile tutamadın.
Hmm.
Evet.
Yanlış anla.
Aynen. Hiranur tamam ama yapamıyorsun. Mızıkçılık yapma.
Dur.
Ya.
Şişe bozuk.
Şişe bulduk.
Ya Zeynep kazandı.
Bir.
Ha bir.
Bir diyor bir de.
Onuncu da.
Ya sen.
Ya hadi cadı gelecek şimdi.
İki. Üç.
Hiranur cadım adı var mı ki ya? Enes bilmiyorum. Görmedik ki biz. Ne? El mi? Hiranur Zeynep ya dalga mı geçiyorlar?
Ya yine yok.
Lan nasıl yok gör görmüyorsun.
Burada yok.
Yok ya işte.
Ay yok ama. Zeynep senin odan ışığı sönmüş. Açık değil miydi oraya? Az önce gittik açıktı.
Evet en son ben çıktım ve kapatmadım.
Allah Allah Allah. Bu evde garip olaylar olmaya başladı gene.
Bak.
Hiranur da hiç umurunda değil.
Bence de.
Uğraştığı şeye bak ya.
Anne acaba ışık mı patladı? Gel bakalım.
Bakalım ışık mı patladı acaba? Yürüyün. Aksiyon dolu bir gün. <gasps>
Anne perde baba.
Perde de kapalıydı. Orada bir açıklık yoktu.
Evet.
Zeynep.
Niye benim odam? Niye benim?
Kap bir şey tıkırtı geldi.
Odamı kilitleyip kaçalım bence.
Odanı <gasps> Ah, kapı vuruyor. Bura vuruyor. Burada kim olabilir? Bak bakayım dürbünden.
Anne.
Ha.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bak bak.
Kış kış şeytan.
Ya takır takır vuruyor.
Anne karanlık.
Gözükmüyor kimse ne yapacağız?
Hiçbir şey yok.
Bakayım.
Bak.
Evet kapkara.
Kapkara.
Kapkaraysa orada kimse yoktur o zaman.
E yani.
Ay o neydi? <gasps> Havadan oyuncak geldi Zeynep. Enes Hiranur görmüyor musunuz?
Aa, bir güzel.
Bun, bunlar nereden geliyor ya? Ay başladık gene action'a.
İmdat.
Enes.
Ne oldu?
Al. Al Zeynep de sana geri atsın onları. Sen mi attın yoksa?
Hayır ben atmadım. Of.
Garip olaylar oluyor gene. Hiranur.
Ne yapıyor bunlar ya?
Aşağı gidelim mi?
Gidelim.
Burada bu garip garip olaylar oluyor. Neyse aşağı gidelim.
Kripo. Kripo.
Garip garip <laughs> Türkçemi de bozdun.
Yürü.
<laughs> İnin hadi inin. Gel Hiranur yürü. Işığı kapatalım da gidelim. Dın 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 dın. Vurma vurma sonra karıştıracağız kim vuruyor diye.
Allah!
Ay şükür geldik buraya. Bari oturalım filmimizi izleyelim. Ay film durmuş.
Bu çikolatalar hi yazıyor.
Ne o?
Hi yazıyor ve bunlarda da yumurta şekli var.
Hiranur. Bir tek iyi sen varsın. Bu, bu cadı eli senin peşinde mi yoksa?
Ama benim odamı şey yaptı.
Ne yaptı?
Işığımı kapattı sonra perdemi.
İkinizin peşinde o zaman. Kızları seviyor demek ki. Ha bu ikisi erkek olduğu için bunları aramıyor demek ki.
Evet biz oğlum bir oğlumla bizi aramıyor.
Hiranur. Ne yapacağız?
Ya korkak nerede sen çık dışarı. Bu da gözükmüyor etmiyor. Nasıl bir şey yapabiliriz ki?
Bence de ben de görmedim ki. Gözükmüyor da.
Eğer buradaysan üç kere tıklat.
Neredesin? Ses geliyor mu ya? Hayır hiç de ses gelmedi. Burada değil mi acaba?
Bilmiyorum ki.
Sen mi vurdun?
Hayır.
Niye gülüyorsun o zaman?
Ne bileyim o şok olduğum için gülüyorum.
Zeynep. Psikoloji bozulmuş. Psikoloji de söyle geri gelsin. Bak Cookie'nin hiç bozuluyor mu? Hala aynı action. How how. Ay kapıya da vurduğuna göre burada demek ki. O zaman Zeynep hemen çaktırmadan kapıyı kapat.
Kapıyı mı kapatayım?
Kapıyı kapat gelmesin. Hah.
Bir şey oldu ayol.
Tamam kitle Hiranur. Şimdi televizyonu açalım izleyelim. Hadi gider herhalde o da o arada. Aç aç aç.
Aç.
Ay, tatlış köpüşleri izleyelim. Cookie otur da izle hadi. Buraya gel. Yarın rahat durmazsan izlemez bu. Ne? Arkamda mı? Ay beni mi kandırdın?
Çok komikmiş ya.
Hiranur ya çok komikti. Zaten ben görmedim.
Ya sabahtan beri bence bizi kandırıyorlar.
Bence de bizi kandırıyorlar.
Kandırmıyoruz.
Ya benim bir lavaboya gitmem lazım.
He.
Çok action yaşadık ya.
İyi tamam git hadi git.
O yüzden.
Gidin.
Şiş. Bir şey diyeceğim.
Aa bir şey diyeceğim. Az önce o kapı kapalı değil miydi?
Bir şey diyeceğim.
Kapı mı açıldı?
Bir şey diyeceğim.
Hangi kapı?
Bu kapı kapalı değil miydi? Ben mi yanlış hatırlıyorum?
Z harfini almış.
Zeynep ben kapının açık mı kapalı mı olduğunu bir anda unuttum.
Ben de unuttum şu an hatırlamıyorum.
Anne çikolatalara bak Z yazıyor.
Z mi yazıyor? Bunlar kendi kendine mi oldu?
Ne bileyim ben.
Enes de tuvalete gitti.
Bir dakika abi tuvalete kilitli mi kaldı acaba?
Ne gitti kaçacak daha yeni gitti. Enes.
Ne?
Kilitli mi kaldın orada?
Ses yok. Gitti misin değil misin? Ya tuvaletini yapıyor. Nereden bileceğim gitti mi değil mi? Gel. Öf. Ay Zeynep.
Ne?
Şu anda senin ismini yazmış.
Ya dostum sen kimsen çık artık bak ben uğraşma valla sinirleniyorum ha.
Ay bana da fenalık geldi.
Cookie üstüne salarım.
Cookie. Şu eli bulsaydın ya ya. Ya bu gider eli sever.
Anne bu da ters dönmüş.
Şöyle iki ek sevmesi yeterli Cookie'ye.
Anne bu da ters dönmüş.
O zaten ters.
Az önce ters değil miydi ya?
Ne bileyim ben. Anne bu böyleydi. Masadaydı ve içinde çikolatalar var.
Evet işte geldiğimizde öyle değil miydi ya? Ben öyle diye hatırlıyorum.
Geldiğimizde tersti işte.
Tersti değil mi? Bu kadar böyle beynim error verdi ki şu anda hiçbir şey hatırlayamıyorum.
Ben de.
Ay azıcık koku sıkayım ya.
Ay sık sık mis, mis gibi koksun evimiz. Çıt çıt. Hah. Ay ne oluyor?
Ne ne var var var.
Enes? Ne oldu?
Ya burada kaldı.
Nasıl kaldın ya? Ha, Cookie, Cookie abi orada kalmış. Kapıyı aç diyor sana bak. Ya Zeynep şu iti alır mısın? Kalk bir kalk. Enes tuvalette kilitli kalmış.
Nasıl gitti kalmış ya?
Ne bileyim ben nasıl becerdi. Kilidim bozdu ne yaptı ya? Şunu kucakla bir çok havlıyor.
One, two, three, four.
Gel oğlum gel.
Oh!
Kapı.
Ay şunu at içeriye ya. Ay hiç havlaması bitmiyor.
Birazcık açılıyor geri kapanıyor bak. Bu sadece bu kadar açılıyor.
Nasıl o kadar açılıyor ya? Açıldı mı tam açılması lazım.
Açılmıyor işte.
Enes ne yapacağız?
Ya ne bileyim ya.
Nasıl orada kaldın ya? Bak işte.
Işığı aç.
<laughs> Ya Enes, kırmızı el falan orada mı?
Hayır.
Hayır diyor.
C. Koldos. One, two, three. Tuttum.
Ne yaptın? Ne yapıyorsun? Sen orayı nasıl açmayı düşünüyorsun acaba? O zaman Enes orada kalsın. Ay ne yapayım?
Ben de uğraşamam.
Bak güçlerime güveniyorum. Açayım mı? Açabilir miyim sence?
Ne bileyim ben. Açılmıyor işte gördün mü?
Ee?
Ay senin ne canın vardı o kapıyı açacaksın Allah'ını seversen. Gel Cookie açsın gel. Cookie. Cookie gel aç hadi gel. Gel.
Oha!
Gel. Seni bıcırık seni aç hadi. Çekil. Cookie açacakmış kapıyı. Hiranur. Sihirli güçleriyle Taci açar şimdi orayı. Taci git kapıyı aç oğlum.
Tamam.
Bak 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 kızıyor bir de hareketlere bak.
Ki? Sus artık be.
Abla ikimiz birlikte tren gel.
Oho.
Belki açılır. Sus. Cookie.
Kilitli.
Kitleme.
Görünmüyor burası.
Cookie sus.
Anahtar.
Nereden bulacağız anahtar kim bilir neredeydi?
Orada şurada şurada.
Of uğraşamayacağım. Kalırsan kal be. Allah Allah. <gasps> Kırmızı el. Kanalımıza abone olmayı, yorum atmayı
Like atmayı unutmayın.
Sizleri çok seviyoruz.